Her gün internete girdiğiniz zaman size zayıflama tüyoları veren sözde diyetisyenler ya da gelişmek istiyorsanız en iyi kol geliştirme programını verdiği iddiasında olan yüzlerce tiple karşılaşıyorsunuz. Peki bunlardan hangisine inanacaksınız? Hiçbirine. Yani sadece kendi gözlemlerinize ve muhakemenize güveneceksiniz. Ve bakacaksınız. Ne demek istiyorum? Bakarken de bunun bir prensibi olacak. Prensibi nedir? Kelin merhemi olsa önce kendi kafasına sürer prensibidir. Buna bakacaksınız. Şimdi kadının biri yetmiş yaşlarında sürekli olarak yıllardır radyo ve televizyonda, her yerde medyada devamlı boy gösteriyor. İşte size zayıflama tüyoları veriyor, diyetisyen olduğunu söylüyor, saçma sapan şeyler söylüyor. Ve tabipler odasıyla sürekli mahkemeli kadın. Fakat baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Kadının bel çevresi yüz yirmi santim ve kilosu da yüz kilo. Yani kazayla bir yokuşun başında düşse bir top gibi yuvarlanarak aşağı inecek. Ve siz bu kadının zayıflama önerilerini dikkate alıyorsunuz. Ya da işte kapı kolu gibi kollarıyla size kol geliştirme programı veren çoluk çocuk var. Bunlara bakıyorsunuz. E arkadaşlar, o zaman ben size en iyi saç çıkartan ya da saçları en iyi gürleştiren programı vereyim, şampuanın adını söyleyeyim. Onu da yapın bari. Yani bakmak çok önemli. E şimdi diyeceksiniz ki, e hocam yani fiziği çok iyi olan ya da kilo fazlası olmayan kişilere mi güveneceğiz? Hayır, bu da değil. Burada da bir muhakeme devreye girecek. Baktığınız zaman genç insanların belirli bir yaşa kadar metabolizmaları çok hızlıdır. Bu nedenle size bir diyet programı vermeleri ya da işte gençtir, daha kolay gelişir, atletik bir yapıya sahiptir ya da artık bunun ayrımını da yapabiliyorsunuz. Dopingi, steroidi alıp alıp kaslarını şişirip hocayım diye ortaya çıkmış birisi de olabilir. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Çoluk çocuktan medet ummayın. Hele hele bilgisizliğini, cehaletini komedyenlikle örtmeye çalışan bir takım sözlü hocalardan da hiç medet ummayın. Sonuç olarak dikkat etmeniz gereken şey kandırılmamak ve gözlemlerinize dikkat etmek.